Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün e, hava durumu ve balık davranışlarının birbiri arasındaki ilişkisinden e, genel geçer olan bilgilerden bahsetmek istiyorum. Birincisi gel git. E, balıkların kıyıya yanaşmasında oldukça e, büyük bir etken. Yükselen suda küçük balıklar e, kıyıya yaklaşır. Onları takip eden büyük balıklar da bu bölgelerde av verir. E, evet, bu doğru bir bilgi. E, gelgiti takip etmek, buna göre av yapmak iyidir. E, ancak bazı meralar da su çekildikten sonra, yani suyun düşüşünde e, özellikle dip balıklarına av verebilir. Evet, ikincisi rüzgar yönü ve şiddeti. E, kıyıya doğru esen rüzgarlar, yani Lodos'tan örnek verelim. Plankton ve yemlik balıkları kıyıya iter. Çupra ve levrek bu bölgelerde daha aktif hale gelebilir. E, güzel de av verir. E, denize doğru esen rüzgarlarda e, su yüzeyi oldukça e, yatık hale gelir ama av potansiyeli de düşer. Bunu hepiniz az çok tecrübe etmişsinizdir. Hafif esintili ılımlı rüzgarlar, beş on beş kilometre bölü saat arası rüzgarlar L R F için ideal. Sert rüzgarlarda kontrol ve hissiyat oldukça kötü hale gelebiliyor zaten. Üçüncü başlığımız atmosfer basıncı. Yüksek basınç bin yirmi ve üzerinde hava açık, su berrak, balık biraz daha tedirgin olur. E, buralarda ya bu basınçlarda biraz daha ince takım kullanmak daha mantıklıdır. Düşük basınçta bin on ve altında hava kapalı, su bulanık, e, balık biraz daha aktiftir. E, atakları artabilir, yani balık saldırganlık durumu artabilir. Yemlere daha fazla tepki verecektir. Basınç değişimi, ani değişimler, örneğin bin yirmi bin on beş, e, bu şekilde e, basınç değişimlerinde de balıkların yemlenme dürtüsü artabilir. Bunu da yine dikkate alıp değerlendirmek gerekir. Evet, bir diğer başlığımız dalga durumu. Hafif çırpıntı e, balık avı için ideal, e, yani en ideal koşullardan birisidir. E, su hareketi avcı balıkları biraz daha kıyıya yanaştırır. E, o nedenle avımız daha verimli geçecektir. Dalgasız, böyle çarşaf gibi dediğimiz o denizde e, av oldukça zorlaşır. Balık daha derinlerde ve biraz daha tedirgindir. Yani balığa ulaşmamız biraz daha zor. Şiddetli dalgalarda hem balık hem de e, biz avcılar için daha riskli. E, çünkü L R F kamış kullanıyoruz ve burada e, kontrollü bir aksiyon verme e, kesinlikle mümkün olmayacaktır. Evet, beşinci başlığımız akıntı durumu. E, doğal akıntı özellikle e, burun, mendirek, kanal ağızlarında görülen akıntıdır. Balık bu alanlarda yemlenmek için bekler. Çünkü potansiyel av bir şekilde akıntıyla birlikte onlara hazır bir şekilde geleceği için balık bu alanları çok fazla sever.
E, akıntı varsa silikon yemleri biraz daha akıntının hareketiyle e, doğal sunum yaptırmak, yani onun akışına bırakmak daha faydalı olacaktır. Bir diğer konu da akıntı yönüyle yem sunumu aynı yönde yapılmalıdır. Evet, altıncı başlığımız Solunar zaman teorisi. E, Solunar takvimi güneşin konumuna göre balıkların en aktif e, olduğu zamanları belirler. E, bir gün içerisinde iki majör, iki minör zaman dilimi vardır. E, majör zamanlar ayın doğuşuyla batışı, güneşin doğuşuyla batışı zamanlarının birbiriyle çakıştığı zamanlardan oluşur. Balıkların en aktif olduğu dönemlerdir. Ee, yine aynı şekilde minör zamanlar da ayın gökyüzünde en yüksek ve en alçak e, olduğu zamanları belirtir. L R F avlarında özellikle majör zamanları takip etmek ve yükselen suyu e, kovalamak daha verimli avlar yapmanızı sağlayacaktır. Solunar takviminde yüksek aktivite dönemleri genellikle dolunay ve yeni ay dönemleridir. Bunlara da dikkat etmek gerekir. Evet, sonuç kısmına gelecek olursak bizim için, yani L R F avcılar için ideal senaryo nedir? Sabah gün doğumuna yakın saatler, hafif yükselen bir gelgit, kıyıya vuran hafif bir rüzgar, bin on bin on beş arası basınç, hafif çırpıntılı bir su, akıntı olan sığlık bir mera. Yani arkadaşlar, balık avı bir şans değil, doğru bilgiyi doğru zamanda kullanma sanatıdır. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.